Etrafını toksik insanlar sarmış gibi gözüküyor. Artık bıktın onlardan. Ama bazen de durup kendine şu soruyu sorduğunda buldun mu? Acaba narsist olan ben miyim yoksa? O zaman gelin hep beraber bakalım hangi göstergeler senin narsist olma ihtimalini arttırıyor diye. Birinci gösterge, bir problem olduğunda ya da bir şeyi başaramadığında suçu kendinde hiç aramazsın. Aklına bile gelmez suçlu acaba ben miyim diye. Hep başkalarını suçlarsın ve diğerlerinin hatalarını ortaya çıkarmakta ustasın. Hata hep etrafındakiler yapar ama kendini hatasız ve kusursuz biri olarak görürsün. Sütten çıkmış ak kaşık gibi gezinirsin etrafta. İkinci gösterge. Her daim eleştirirsin. Hiç kimseyi ve hiçbir şeyi beğenmezsin. Mesela yapılan yemeği, başkalarının konuşma tarzını, insanların görünüşlerini bile eleştirirsin. Öyle ki hiç kimse senin kadar güzel ya da yakışıklı olamaz. Üç. Sen eleştirirsin acımasızca ve hakkın diye düşünürsün ama kendin en küçük eleştiriye gelemezsin. Birisi seni eleştirdiğinde hemen alınırsın, kırılırsın, saldırıya geçersin, agresifleşirsin. Beni nasıl eleştirebilir ki? Ben kusursuzum diye düşünce kalıplarına girersin. Dört. Dışarıda insanlara çok iyi davranırsın. En iyi yönlerini gösterirsin. Bir maske takarsın, yardımseversin, herkesin yardımına koşarsın. Ama ev halkına karşı zalim biri gibi davranırsın. Ev içerisinde maskeni çıkarırsın ve gerçek yüzünü gösterirsin. Çocuklarına ve eşine karşı yardımlarını esirgersin. Onların ihtiyaçlarına karşı sağırsın ve ihtiyaçlarını görmezden gelirsin. Beş. İstediğini elde edemezsen ya da gördün ki senin toksik davranışlarını insanlar fark ediyor, acındırırsın kendini. Mesela bir hastalık uydurursun, bir problemini vesaire uydurursun. Böylece bütün ilgi odağını kendine çekersin ve insanlar seni mazlum gibi görüp empati yaparlar. Birisini çekiştirdiğinde gerçekleri anlatmazsın. İşine gelen bilgileri, yani sana yarayan bilgileri, seni iyi gösteren durumlara, davranışlarını anlatırsın. Seni suçlu kılan davranış kalıplarını yalanlarla süslersin ki kendini haklı çıkarmak için. Altı. Baktın ki insanlar sana inanmamaya başlıyor. Dilin özür diler ama kalbin asla. Özürün sırf karşındakini manipüle etmek için kullanırsın. Ama sonra yine bildiğini yaparsın. Yani davranış biçimini değiştirmezsin.
yedi. Empati yeteneğin yok. Ev halkına karşı duyarsızsın, onların ihtiyaçlarını ve isteklerini duymazsın, anlamazsın ve görmezsin. Evin dışındakilerine ama düşünceliymişsin gibi yaparsın. Onlarla ağlarsın, dertlerini dert edersin. Yani işine geldiğinde empatin varmış gibi davranırsın. Ama sırf yabancılara karşı böylesindir. sekiz. Hep sen haklısın. Sadece senin düşündüklerin doğrudur. Sen nasıl düşünüyorsan karşındaki de öyle düşünmesi lazım. Başka düşünceleri tolere etmiyorsun. Dediğim dediktir. dokuz. Kontrol edersin. Bunu bazen açık bir şekilde yaparsın. Mesela eşini, çocuklarını görünür şekilde kontrol edersin ve senin istediğin şekilde itersin. Ama bazen de sinsi bir biçimde kontrol edersin. Bunu da etrafındakilere iyi niyet adı altında yaparsın. Mesela narsist kaynana işine gelen iyilikleri yapar ve eş zamanda böylelikle gelini kontrol altına alır. Gelinin ruhu bile duymayabilir. on. Kendini herkesten üstün görürsün ve bundan dolayı övülmek istersin. Ve abartılı bir özgüven hissin var. Olmayan yeteneklerini herkes tarafından görülmesini istersin ve övgüler beklersin. Senin yeteneklerini görmeyenleri küçümsersin ve onlara tepeden bakarsın. Evet, birkaç narsist göstergelerini anlattım. Peki sen hangi kanıta vardın? Yorum kısmına yazabilirsin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.